Herkese merhaba. Menopoz birçoğumuz için hala sorun. Çünkü menopozda vücudumuzun ne tip döngüler, ne tip metabolik değişiklikler yarattığını bilmememizden kaynaklı hep büyük kaygılar yaşıyoruz. Menopoz yumurtalıklarımızın östrojeni üretmeyi durdurması demek. Genellikle bu kırk beş elli beş yaşları arasında olur. Çünkü kadınlarda östrojen ergenlikle beraber menopoza kadar yüzde doksanı yumurtalıklar tarafından üretilir. Menopoza girdiğiniz zaman yüzde doksan östrojen kaybına uğruyorsunuz demek. E bu durumda da vücutta bir takım metabolik değişiklikler oluyor. Ateş basmaları, gece terlemeleri meydana geliyor. Yine menopozda özellikle bel bölgesinde, karın bölgesinde kilo alınımı oluyor. Çünkü bazal metabolizma yavaşladığı için karın bölgesindeki yağlanma artıyor. Kemik erimesi, osteoporozis dediğimiz olayın riski kat ve kat artıyor. Bazı ruh hallerimiz değişiyor. Östrojenin azalmasına bağlı olarak anksiyetemiz, depresyonlar, sinirsel bir takım e, uyartılar söz konusu oluyor östrojen eksikliğine bağlı olarak. Kalp damar hastalıklarında da daha fazla e, risk alıyoruz. Çünkü e, o, e, östrojen H D L'nin yükselip L D L'nin düşmesine yardımcı olan bir e, hormonken bunun eksilmesi bunun tam tersi bir durum yaratarak kalp damar hastalıklarını arttırıyor. Aynı zamanda bu dönemde e, vücutta e, su kaybı da çok yüksek oluyor. Bu nedenden dolayı bu dönemde özellikle vücudumuzun beslenmesine ve e, metabolik süreçlerine dikkat etmek lazım. Kalsiyum ve D vitaminini başta olmak üzere çok fazla almak lazım. E, haftada en az yüz elli iki yüz dakikalık bir egzersizimizin olması lazım. Mutlaka bitkisel ağırlıklı, özellikle yağ yıkımına giden besinler almamız lazım. Keten tohumu gibi mesela. Yine e, bazı psikolojik destekler de alınabilir e, bu geçiş döneminde. Yani daha böyle relax e, durumu oluşturacak ortamları tercih ederseniz bu sıkıntıyı daha hızlı atlatırsınız.